10 üzeri x ifadesini 10 sayısını 2 çarpı 5 şeklinde yazarsam parantez x'inci kuvveti şeklinde yazabiliriz. Eşittir. 2 üzeri x artı 2 ifadesini de tabanları aynı olan 2 üzeri x ile 2 üzeri 2'nin çarpımıdır aslında. Neydi kuralımız? Tabanları aynı olan üslü ifadeler çarpıldığında üsler toplanır. Kuralını tersten düşündüğümde bu şekilde yazabilirim. Burada x'i içeriye dağıtabiliriz. 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x yazabiliriz. Eşittir. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 2'nin 4 olduğunu yazabiliriz buraya. Eşitliğin her iki tarafında bulunan 2 üzeri x'ler sadeleşebilir. Buradan 5 üzeri x'in 4 olduğunu bulmuş oluyoruz. Peki bizden istenen ifadeye dönecek olursak 5 üzeri x artı 1'i aynı şekilde 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 şeklinde yazabiliriz. Eksi 25'i de 5 tabanında yazmak istiyorum. 5'in karesi şeklinde yazabiliriz. 5'in karesinin x'inci kuvveti olacaktır. Burada yapmamız gereken şurada üssün üssü olduğunda üsler yer değiştirebilir kuralını kullanabiliriz. Buraları aynen yazacağım. 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 5 eksi burada üssün üstünde üsler yer değiştirir kuralından 5 üzeri x'in ikinci kuvveti yazabiliriz. Artık 5 üzeri x gördüğüm yere 4 yazarsam sonuca yaklaşmış olacağım. 4 çarpı 5 eksi 4'ün karesi olacaktır. Buradan 4 çarpı 5 20, 4'ün karesi 16'dan cevabımız 4 gelecektir.